Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Yine çok enteresan bir Guinness rekor denemesi var elimde arkadaşlar. Görüyorsunuz elimizde mandallar var. Bir sürü mandal var burada. Bu rekor arkadaşlar 1 dakikada surata en fazla mandal takma rekoru. Tabii ki Guinness belirlediği için bazı kurallar koymuş Guinness bu rekor denemesine. Bu mandalların öncelikle standart tahta mandal olması gerekiyor. Biliyorsunuz bunların plastikleri de var. Onlardan kullanmıyoruz. Tahta mandal kullanacağız. 1 dakika süremiz var. Sadece suratımıza takıyoruz. Yani şu saç çizgisinden başlıyoruz. Favorilerimizin arkasından. Çene bölümü, çene altı ve boyun yok arkadaşlar. Kulaklarda yok ve göz kapakları da, o da daha zararlı olmasın diye orayı da çıkarmış Guinness. Onun dışında 1 dakika bittikten sonra 5 saniyede denge süresi var arkadaşlar. Yani 5 saniye daha bekliyoruz. O süreçte fırlayan, düşen mandal olursa onları saymıyoruz. Onların dışında kalanları sayıyoruz. Başka bir şey var mıydı? Bu rekor...
Var. Mandalları hepsini teker teker koyuyoruz.
Evet.
Üçer beşer asmıyoruz. Bundan sonra rekortmene geçebiliriz. Rekortmen daha önceki bazı rekorlarımızda sahibi olan Silvio Sabba adlı İtalyan. Kendisi herhalde kendini böyle rekorlara adamış bir şahsiyet. 2012 senesinde 2012 Aralık'ta bu rekoru gerçekleştirmiş. Tam tamına 51 tane mandal takmış suratına.
51 tane.
Enteresan, zaten kirpi gibi gözüküyor gördüğünüz gibi arkadaş. Bakalım biz kaç tane yapabileceğiz?
Bu Silvio bence Guinness Rekorlar kitabına en büyük, en çok Guinness rekoru kıran olarak girecek.
Katkıyı sağlamış olabilir. Evet.
Evet, hiç vakit kaybetmeden biz o zaman hemen rekor denememize geçelim. İlk önce Melih, senden bekliyorum. Buradan hazırsan.
Bir aynayı öncelikle bir karşıma alayım. Şu şekilde.
Evet, ayna da kullanabilirsiniz arkadaşlar bu süreçte.
Başlayalım.
3, 2, 1, başla.
Oo.
Bunlar şimdi can da yakıyordur ya.
Acayip.
<laughs> Tut tut.
Seni de görecek.
Böyle çekiştire çekiştire. Alnına falan da yapabilirsin. Bak yapabiliyorsan. Kulağı neden çıkarttıklarını şimdi anlıyorum arkadaşlar. Kulağı istediğiniz kadar yapıştırabilirsiniz. Güzel bir yer çünkü kulak. Tam böyle mandal tutacak bir yer. 25 saniye kaldı Melih.
Abi, şaka. Abi.
Evet. Son 15. 10. Evet Melih, iyi gidiyorsun. Kaç tane oldu merak ediyorum. 4, 3, 2, 1 ve bitti. Son 5'i sayıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Şimdi sayalım bakalım. 2, 4, 6, 8, 10 ve 12 tane takmış Melih.
Aa.
Şimdi sıra bende arkadaşlar. Şimdi ben başlayacağım. Onları kullanmak istemiyorum ben.
Böyle bir acı yok.
<laughs> Nasıl? Peki suratın kıpkırmızı oldu biliyor musun?
Abi onu bırak da dudaklarım falan kan içinde kaldı ya.
Morardı dudakları.
Şimdi sıra Cem'de, ben anca 12 tane becerebildim. Bakalım Cem kaç tane yapacak?
Evet, dudakları morardı arkadaşım. Ben bir ön hazırlık yaptım. Daha seri olması açısından siz de böyle ufak numaralara girişebilirsiniz arkadaşlar.
Bakalım sana ne kadar yardımcı olacak bu küçük hazırlığın.
<coughs> Bence çok yardım olacak.
Göreceğiz.
Şöyle kendi önüme dizmek istiyorum.
Ben sana 1, 2, 3 diyeceğim. Hazırsan.
Evet, ben hazırım dediğimde
1, 2, başla.
lan
Oo. Sakala koy sakala. Oh. 5, 6. Bu sakal sayesinde ya. Yukarı çık sıkıyorsa biraz. 8,
çıkacağım, dur dudaklarıma da geleceğim. Sıra oralara da gelecek.
9. Doğru mu sayıyorum acaba? Sonda sayacağım. İp koptu artık bende. Dudaklar fena acıyor değil mi?
İşte biraz.
Oğlum güzel ya. Sen becerdin bu işi vallahi. Silvio'ya rakipsin şu an. Son 13 saniye. Hadi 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 10 saniye, biraz daha biraz daha, hızlı hızlı hızlı. Son 8 saniye hadi. 5 saniye. Hadi bir tane daha koy. Koy lan koy koy koy.
Lan
Bitti. Son 5 saniye. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, vay be. 16, 17, 18, 19, 20.
20, 22 ve 23 tane taktım. Bence oldukça başarılıyım bu konuda.
Resmen benim. Vallahi Cem helal olsun, 23 tane yaptın şaka maka. Bu acıyla nasıl yaptın ben bilmiyorum ya. Benim hala acıyor çünkü dudaklarım.
Teşekkür ederim. Yani benim canım seninki gibi kıymetli değil, tatlı değil.
Tatlı değil, doğru.
Biraz böyle daha dirençli bir insanım. Ben daha fazla yapabileceğimi de düşünüyorum. Silvio bence bu videoları çekmeden önce en az 1-2 kere bu işi deniyordur, bir plan oturtuyordur. Ben de Silvio gibi birkaç kere denesem bunu, yani onu geçebileceğime eminim de benim vaktim yok şekerim, vaktim yok.
Anladım. Anladım. Bence oha metreye geçelim.
Tamam, biliyorsunuz arkadaşlar biz Guinness rekorlarına da oha üzerinden puanlar veriyoruz.
Bu rekora oha üzerinden ne verirsin Melih?
Valla ben senin performansına çok oha veririm. Bence çok net hak ettin. Valla çok da acıyan bir şey çünkü.
Ben de senin performansına az oha veriyorum o zaman.
Çok teşekkür ederim. Ama bari en azından bu rekora ben çok oha veririm. Çok oha olsun bari bu.
Çok oha veriyoruz. Bu rekorumuz çok oha'yı bence hak etti. Benim de performansımla birlikte. Bu arada arkadaşlar, eğer bu rekoru siz de denerseniz evinizde videolarınızı çekmeyi unutmayın. 23'ü geçerseniz videoları bize yollayın ki biz de onları yayınlayalım arkadaşlar.
Hatta 51'i geçerseniz de, yani Silvio'yu da geçerseniz artık sizi ofiste stüdyomuza bekliyoruz. Sizle beraber bir tane rekor denemesi yaparız. Videolarınızı ohannestv@gmail.com'a yollayabilirsiniz arkadaşlar. Videolarınızı bekliyoruz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Oha Diyorum kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.